Selamlar dostlar, Luna Classic ve genel kripto piyasası hakkında konuşacağız. Son zamanlarda, son saatlerde önemli gelişmeler, önemli olaylar oluyor. Bunlardan bahsetmeye çalışacağız. Bunları anında öğrenebilmek için öncelikle video like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Telegram kanalımıza gelerek de anlık haberlerden duyurularımız ile haberdar olabilirsiniz. Ekstra olarak da bizim de aktif olarak Luna Classic tuttuğumuz ve kullandığımız MEXC Global borsasının kayıt olanlara 10 dolar hediyesi bulunmakta arkadaşlar. Açıklamalar ve yorumlar kısmında bırakacağım link ile sadece kayıt olarak 10 dolar hediyenizi alabiliyorsunuz. Bu bize özel bir bağlantı linki arkadaşlar. Buradan kayıt olarak hediyenizi alabilirsiniz. Luna Classic fiyatlarına baktığımızda arkadaşlar gördüğünüz gibi dün öğlen saatlerinden itibaren bir geri çekilme havası başlamıştı. Ardından devam ederek şu anda 3.015 değerlerine kadar gerilemiş durumda arkadaşlar. Tabii ki bunun başlıca sebeplerinden bir tanesi dün öğlen saatlerinde başlayan Bitcoin gerilemesi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 16.800-16.900 değerlerinden 16.650 bandında şu anda devam ediyor ve 16.500'lere kadar da iğneleme atmış durumda. Kripto piyasası Bitcoin'deki bu gerileme nedeniyle de önemli geri çekilmeler görüyoruz, negatiflik görüyoruz arkadaşlar. Bir de bunun Bitcoin harici bir nedeni daha var. Bunlardan sizlere bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Her yıl olduğu gibi 20-25 Aralık'tan sonra ve ocağın 3'ü 4'üne kadar arkadaşlar kripto borsalarında bir hacimsizlik söz konusu duruma geliyor. Çünkü bildiğiniz üzere insanların genel olarak yıllık tatillerini kullandığı, aileleriyle birlikte vakit geçirdiği ve yılbaşı kutlamaları yaptığı bir döneme giriyoruz arkadaşlar. Bu yüzden de herkes uyusa bile kripto borsaları uyumuyor, ancak insanların yoğunluğundan kaynaklı olarak da kripto borsalarında bir hacimsizlik söz konusu durumda arkadaşlar. Tabii ki de bu süreç içerisinde de iğnelenme hareketlerini görmemiz mümkün durumda arkadaşlar. Bu açıdan da dikkatli olmamız gerekiyor. Balina hareketlerinden kaynaklı iğnelenmeler görmemiz mümkün. Ancak yılbaşından sonrasına kadar 3-4 Ocağa kadar neredeyse piyasadaki bir hacimsizlik olacak gibi gözüküyor diyebiliriz. Tabii ki bunun yanında Binance'in önceki videoda da bahsettiğimiz yakımları var arkadaşlar. Bu da bizler için önemli bir olay. Çünkü şöyle gidelim hemen Binance Luna Classic yakımlarına baktığımızda 20 milyarlık bir yakımı söz konusu durumda şu anda Binance'in ve gördüğünüz gibi genel yakımların yani 36 milyarlık yakımın yarısından fazlasına Binance hakim. Bu yüzden Binance'in yakımları bizim için önemli yer tutuyordu. Ancak bildiğiniz üzere bu sabah saatlerinde Binance'in de Luna Classic işlem ücretlerinde değişiklik yapacağını yakım işlemleri için de önemli duyurusu söz konusu durum haline geldi. Ve gördüğünüz gibi Luna Classic işlem ücreti yakma katkısı göndermeyi 3. 23.03.01'e kadar ertelediğini bizlere duyurdu Binance. Burada özellikle yapmaya çalıştıklarını daha önceki videoda da söyledik arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yakma miktarının yeniden basılmasına izin vermemek arkadaşlar. Binance'in dikkat ettiği kritik noktalarından bir tanesi bu. Bu yüzden de ertelediği süre boyunca gelişmeleri, geliştirmeleri bekleyip ardından da tekrardan Luna Classic yakım işlemlerini başarıyla yapacağını bizlere belirtiyor arkadaşlar. Tabii ki şu detay da önemli. Yakma katılgısı eğer herhangi bir nedenle yapılmazsa Binance'in yakma katkısından geri çekilmeyi düşünme ihtimali de bulunuyor. Yani daha önceki dedikodularda da söylemiştik. Binance'in yakımı durdurma belirtisi vardı zaten. Bunun haberleri içten içe bizlere geliyordu ancak netlik kazanmamıştı. Binance'in bu açıklaması sonrasında bir netlik kazandı. Ertelendiğini gördük. Ancak tabii ki Binance de burada belirttiği gibi yakma katkısı ileride geri çekilmeyi bile düşünebilir durumda olma ihtimali var arkadaşlar. Bu yüzden her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Ancak Binance'in desteği Luna Classic yatırımcılar için fazlasıyla pozitif bir etken olarak kalacaktır. Ekstra olarak baktığımızda da arkadaşlar Luna Classic basmayı durdurun. Bize yardım edenlere karşı saygılı olun. CN Binance özel özür dileriz tarzı bir tweetle gördüğünüz gibi Luna Classic kullanıcılarından, yatırımcılarından bir tanesinde tweet'i bulunuyor. Bunun yanında arkadaşlar CZ'nin açıklamaları var. Gördüğünüz gibi bu tweette Binance bilgisayar korsanları en son DeFi istismarında BitCap cüzdanlarından 8 milyon dolarlık varlık tüketiyor diye bir tweet atıyor. BNBTC Crypto Alters CZ'nin de buna yönelik açıklaması var. Gördüğünüz gibi BitCap hack'inde Binance aktarabilecek fonların izlenmesinde yardımcı oluyoruz. CeFi'den farklıdır ancak DeFi cüzdanlarının kendi riskleri vardır. Risksiz değildir. Sadece farklı güvenlik ve risk yönetimi hakkında bilgi edinin diyerek son zamanlarda güvenlik ve risk yönetimi hakkındaki yeni bir tweetini buraya atmış durumda. Güvenlik risk yönetimi ve şeffaflık yönünde son zamanlarda fazlasıyla gelişmeler olacak gibi arkadaşlar ki zaten yaşadığımız olaylarda bunları bize gösteriyor diyebiliriz. Bunun yanında arkadaşlar gördüğünüz gibi son zamanlarda Bitcoin'deki hareketlilik söz konusu durumda ve herkes gözünü Bitcoin'e döndürmüş durumda. Bitcoin'deki ağın değeri 1 milyon artı işlemlerin sayısı son 2 yılın en düşük seviyesine gerilediğini burada bizlere belirtmiş durumda arkadaşlar. Ve balinalar Bitcoin'lerini sattığını ve hatta mevcut fiyatlardan Bitcoin almakla ilgilenmediğini bile bizlere söylüyorlar. Bunlar ciddi anlamda önemli açıklamalar. Fiyattaki düşüş ile balinaların ilgisinin azalması arasında oldukça güçlü bir bağ olduğunda bizlere belirtmiş ve ekstra olarak şunu da söyleyebiliriz ki gördüğünüz gibi Binance'in Bitcoin eşdeğer eğer 19.422 dolar üzerinde aylık kapanışı yapmazsa ki bu ciddi anlamda çok zor arkadaşlar. 3000 dolarlık bir yükselişin bu kadar kısa bir süre içerisinde olacağını ben kişisel olarak düşünmüyorum. Aylık kapanışı 19.400 bantlarında yapmazsa ilk defa 4 çeyrek üst üste kırmızı kapatmış olacak. Bu da bizler için önemli bir olay.
En son full pozitif kapattığı senede 2017 olarak gözüyoruz arkadaşlar. 2023 yılının ortası ve 2024 yılına doğru boğa beklentileri hala söz konusu durumda. Ancak net bir şey söylemek mümkün değil. Bunu sadece yaşayarak bilebiliriz arkadaşlar. Beklentiler bu yönde. Luna Klasik ve genel kriptoda gelişmeler yine oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Arkadaşlar, MEXC borsasının önceliklerinden yararlanmak için açıklamalar kısmında bırakacağım bağlantı ile kayıt olabilirsiniz. 10 dolar hediye bakiyenizi alabilir ve ekstra olarak arkadaşlarınız ile birlikte yatırımlarınızı yaptığınız takdirde 5 MX Coin'i de hediye olarak sizlere sunuyor. Bu hediyenin 10 dolarlık hediye bakiyenin yanında da fazlasıyla airdrop etkinlikleri, işlem ücretlerinde indirimler, %10 indirim tarzı hediyeleri bulunuyor arkadaşlar. MEXC borsasının aşağıdaki linkten kayıt olarak 10 dolar bakiye almayı unutmayın.